Merhabalar.
Buyurun, hoş geldiniz. Ee, gördüğünüz üzere bugün Bafa Gölü kenarındayız. İşte biz de burada bir turizm işletmecisiyiz. Ee, aynı zamanda bu köy halkının içerisinden bir fert. Tabii e, Bafa Gölü hakikaten doğal güzelliğiyle cennetten bir parça. Ancak son zamanlarda, son aşağı yukarı on beş yıldan bu yana e, Bafa Gölü'nün bir ekolojik dengesi değişti. E, göle verilen suların e, akışının yukarıdan verilip aşağıdan sirkülasyon sağlanmayışı sebebiyle e, önüne yapılan savak, gölün içerisinde Menderes'ten gelen bütün e, birikintileri gölün içerisinde tuttuğundan dolayı işte burada böyle bir e, pislik oluştu. Şimdi de e, algler meydana geldi. Bu algler de e, bu pislikle beslendiği için ve aşırı şekilde çoğaldığı için bu gölün oksijensiz kalmasına sebep oldu. Tabii e, birçok da mikrobik, biyolojik yönden de birçok mikrop da bunda e, üredi ve e, insanların nefes almasına kadar e, burada nefes alamayacak kadar bir kokunun oluşmasına sebep oldu.
Evet başkanım, vahim bir durumla karşı karşıyayız.
Evet.
Sizden dinleyelim. Neler yapıyoruz Bafa için?
Evet, burada Bafa Gölü'nde insanımız için ve doğamız için çok e, kritik bir noktadayız. Bafa Gölü Türkiye'nin çok önemli e, coğrafi değerlerinden bir tanesi, doğal değerlerinden bir tanesi. Ancak gerek e, D S I uygulamaları, gerekse göldeki kirlilik ve çevreden kaynaklanan etkilerden dolayı çok ciddi bir e, sorun var. Aslında zaman içerisinde belki yağmurların ve doğanın kendi kendine getirdiği bazı e, yeniliklerle rahatlama söz konusu olsa bile bu rahatlama aslında geçici bir rahatlama. Buradaki kirlilik doğal neden e, dış etkenler yüzünden buraya karışan e, atıklar nedeniyle, göle taze ve düzenli su verilememesi nedenleriyle ve göldeki besin fazlalığı sebebiyle buradaki değişik doğal unsurların gereğinden fazla, özellikle yosunların gereğinden fazla üreme alanı ve çürüme alanı bulmasıyla ortaya çıkan bir durum. Gördüğünüz gibi sadece gölün kendisini değil, çevreyi doğrudan etkileyen, daha Bafa'ya bile gelmeden kokunun hissedilebildiği bir durum söz konusu.
Yani insan sağlığını direkt etkileyen.
İnsan sağlığı açısından çok kötü bir durum söz konusu.
Evet.
Ben geçenlerde E, Umumi Hıfzıssıhha toplantısı vesilesiyle kaymakamımız ve kurul üyelerimizle beraber de buraya geldik. Daha sonra bizden sonra Vali Bey de e, buraya geldi. Burada gerekli incelemeleri yaptı.
Demin izah etmeye çalıştığım şeyleri tekrarlayacağım gene. Ee, Bafa Gölü'nün şu halde olmuş olması esasında bizlere çok güzel bir e, örnek teşkil ediyor. Yani kör gözün parmağına, parmağına diye bir şeyi vardır, deyimimiz vardır bizim. Görmeyen gözlere gösterme açısından. Bizler denizciler olarak da hep bir şeyi e, iddia ediyorduk. Denizlerimiz çok yoğun ve e, hızlı bir şekilde kirleniyor. Ama bu kirlilikte denizcilerin payı yüzde üç beş belki diyoruz. Genel olarak yüzde doksan doksan beş oranında karasal etkiler denizi daha çok kirletiyor. İşte o karasal etkilerin birikimi Bafa'da hepimizin gözüne sokulmuş vaziyette ki şu anda kenarından geçtiği bütün şehirlerin atıklarını, fabrikaların atıklarını taşıyarak gelen Menderes'in Bafa Gölü'nde biriktirmiş olduğu kirlilik. Bir kısmı, geneli Bafa, e, Menderes'le birlikte bu kirliliğin denizde. Ama denizler büyük umman. Böyle kokmuyor henüz ama çok yakın. Eğer tedbirler alınmazsa biz denizlerimizi de bu hale getirdikten sonra kokudan duramayacak hale geleceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Ee, Milletvekilimiz Tolga Cantar, Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
Evet. Hı hı.
Ee, Bafa ile ilgili bir şeyler yapabilecek misiniz?
Yani şöyle, ben bir soru önergesi verdim. Tabii bunu meclis gündemine taşıdık. Ee, sanıyorum bir de Aydın Milletvekilimiz e, Metin Lütfi Baydar bir soru önergesi verdi. Çünkü bu sadece Muğla'nın değil, e, şey olarak Aydın'ın da e, paylaştığı bir göl.
Evet, evet, Aydın'ın.
Ee, yani biz bunu bir, bir şey beklediğimiz için şey yapmadık. Sadece baskı aracı olarak kullanalım diye. Çünkü bunun çözümünü e, bu beş yüz seksen kilometre bu Menderes e, Nehri. beş yüz seksen kilometre boyunca oradaki fabrikaların, yani bu atığı buraya kadar taşıyan e, nehrin kaynağında bunu yok etmek lazım. O fabrikaların, e, tekstil fabrikalarının özellikle atıklarını e, Menderes Nehri'ne boşaltmasını engellemek lazım. Arıtma tesisi yok hiçbirinde. Yani şey gereği, e, yasa gereği her, her birinde arıtma tesisi olması lazım. E, arıtma tesisi yapmak mı daha kolay? Bir milletvekiliyle, A K P'li bir milletvekiliyle mi yakınlaşmak daha kolay demişler. Bakmışlar ki A K P'li bir milletvekiliyle yakınlaşırsan bu iş daha kolay oluyor. Girmişler birinin koluna, bu iş bitmiş. Ama bunun cezasını bakın nasıl ödüyoruz.
Evet,
Bu hiç kimse bunun politik bir şey olmadığını söylemesin. Geliyor buraya diyor, diyor ki bunun politikayla bir ilgisi yok. Yapmaya, bunun politikanın ta kendisi bu. Bu, bu siyasetin bir sonucudur.
Yapacak. Fabrika atığını arıtacak, temiz su olarak verecek. Bu Menderes Gölü'nde yıllarca insanlar balık tuttular. Balık tutup e, evine balık götürdüler. Şimdi nerede? Mümkün mü?
Aslında. Bir de kısaca şundan bahsetmek istiyorum aslında. Köylü, köylüler yani buranın yerli halkı aslında e, neyin ne olduğunu çok iyi biliyor. Ancak yeteri derecede bilmiyor maalesef. Göl kendini temizler deniliyor. İşte evet, bu ani alg çoğalması dediğimiz olay gerçekleşiyor. Bir tür çoğalıyor. Gölün üzerini balçık gibi kaplıyor. Daha sonra iki ay sonra, üç ay sonra bu geçiyor. Olay bitti. Aslında olay bitmedi arkadaşlar. Bu alg, biz hidrobiyoloji anabilim dalı olarak analizlerini gerçekleştirdik. Nutuk olarak algılanmasın kesinlikle söylediklerim. Ee, anabilim dalı olarak analizlerini gerçekleştirdik ve zehirli olduğunu belirledik. Bakın zehirli diyorum. Toksik bir alg.
Az bir bilgi değil.
Ee, anlatıyorum. Anlatıyorum. Zehirli bir alg. Nedir bunun zehirliliği? Karaciğerde birikim yapıyor. Sucul canlıların karaciğerinde birikim yapan bir algtir bu. Nodularia spumigena. Yazın internete, okuyun arkadaşlar. Bakın. Nodularia spumigena'nın etkileri nedir? Hayvan ölümleri göreceksiniz. Balık ölümleri göreceksiniz. Omurgasız canlıların öldüğünü göreceksiniz. He, suda olur, suda biter. Bitmez. Besin zinciri dediğimiz bir olay var. Balıkları biz yiyoruz. Burada hayvancılık yapılıyor. Büyükbaş hayvanlar var, küçükbaş hayvanlar var. Süt içmiyor muyuz hiçbirimiz? Sizin çocuklarınız süt içmiyor mu? Bizlere taşınmıyor mu peki bu? Yumurta yemiyor musunuz? Bal yemiyor musunuz? Arıcılık yapılmıyor mu burada? Sinekler var. Sivrisineklerle taşınmıyor mu?